Arkadaşlar merhaba. Ee, çok soru vardı. Hem Twitter'dan hem YouTube'daki yorumlardan mesajlar da var. Ee, destek olan arkadaşlar da var. Herkese teşekkürler. İzmir e, depremi dolayısıyla arkadaşlar biraz can sıkıntısı, moral bozukluğu, üzüntü hepsi beraber vardı. Bundan dolayı da bir süre uzak kalacağımı e, söyledim Twitter'dan. Anlayışlı olacağınızı da e, biliyorum diye de belirttim. Anlayışlıydınız, teşekkür ederim. E, öncelikle bu e, süreçte hayatını kaybeden, enkaz altında kalan e, tüm insanların üzüntüsünü yaşıyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara da başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Kolay bir şey değil. Ee, sürekli de sallanmaya devam ediyoruz. Aklımda sürekli e, hala o bölgede güvenli olup olmadığına emin olmadıkları binalarda kalanlar geliyor. Ee, Van depreminde Bayram Otel, Otel'in çökmesi sonraki artçıların birinde olmuştu. Aklıma bu geliyor. doksan dokuz depreminde ben İstanbul'daydım arkadaşlar. Ee, yakinen biliyorum. doksan iki e, Erzincan depreminde çok yakınlarım vardı. Evleri yıkılan e, yakınlarım, akrabalarım oldu. Yani deprem olgusu e, ülkemizde ne yazık ki bir gerçek ama buna hazırlık noktasındaysa yeterince bilinçli, eğitimli ve tepkili değiliz, öyle görüyorum. Umarım bundan sonraki süreç için e, daha eğitimli, bilinçli ve tepkili bir halk, bir topluluk oluruz. E, ve yöneticilerden doğru zamanda doğru talepleri isteriz. Onlar da bunun farkında olarak adımlar atarlar. Aşılmayacak bir şey değil. E, son on yılda oluşan büyük depremlere bakarsak bütün dünya e, genelinde çok fazla büyük deprem var ama ne yazık ki e, büyük e, yıkımların, çok sayıda ölümlerin olduğu ülkelerin başında biz geliyoruz. Umarım bunların üstesinden de bir an önce e, geliriz arkadaşlar. Ama e, tekrar yitip giden canlar için rahmet diliyorum. Başlayalım artık arkadaşlar. Bir yerden de başlamak gerekiyor ki normal hayata dönebilelim. Öncelikle videonun e, analiz kısmına başlarken S P K'nın uyarısını yine ekrana getirmiş olayım.
Buradaki paylaşımların hiçbirisi al, sat, tut gibi bir tavsiye içermiyor arkadaşlar. Herkes kendi kararını vermeli. E, gerekiyorsa yatırım danışmanlığı hizmeti almalısınız diyelim. E, günlük grafikte endekse şöyle bir göz gezdirerek başlayalım. Endeks için iki tane e, fibo atarak düşüşün e, ne kadarının genel alındığı, sonra da yükselişte nereye doğru gidilebileceği ile alakalı şöyle bir şey çizip Twitter'dan da paylaştım. İç içe olduğu için genelde e, kararlı görünmüyor insanlar. Arkadaşlar bakınca karma karışık bir şey görüyoruz diyorlar. Şu kadarını söyleyebiliriz e, basit olması adına. A, B, C, D dediğimiz bir formasyon var. A'dan B'ye gider, C'ye düşer, buradan D'ye gider. Bu bir yükseliş A, B, C, D'si. Bunun düşüş A, B, C, D'si de olabilir. Yani A, yani şöyle düşünelim. Şöyle bir yapıda A, B, burası C, burası D de olabilir. Bu da A, B, C, D, bu da A, B, C, D. Bu yükseliş e, formasyonundaki bir A, B, C, D iken bu düşüş formasyonundaki bir A, B, C, D'dir. Biz yükseliş için baktığımızda spesifik ölçümlemede e, bin üç yüz otuzlar civarına bir yükseliş olması muhtemel diye bakıp görüp bunu çizdik. E, Twitter'da da bunu paylaştım. Bunu söylemiş olayım arkadaşlar. Sonra da arkadaşların bak dediği hisseler vardı. Birikti. Kusura bakmasın arkadaşlar. Epey e, oldu bazıları yazılıp isteneli ama e, söylediğim gibi e, ne yazık ki bakmaya fırsatım da olmadı. E, bakma durumum da olmadı. bir, iki, üç, dört, beşi var e, ve bunun yukarı doğru bir formasyonu var diye söylemişiz arkadaşlar. E, yani günlükte bakıyoruz. Günlükte şöyle bir şey çizebilirim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir yatayla bağlamış. Çok net bir şekilde şuradan da bir bacağı var. Bunun e, yukarı kırmış, aşağı gelmiş, alt desteğe oturmuş ve alt destekte hareket ediyor. Şu burası kaçta? iki altmış üç, iki altmış e, seviyesi bizim için önemliymiş. iki altmışın üstünde kaldıkça yukarı diye okumaya devam edebiliriz bunu. iki altmış üstünde kaldıkça yukarıya doğru hareketleri olabilir. Aşağıda e, hacimsel olarak şurada şöyle yapıp göstermeye çalışayım. Hacimsel olarak şu yükseklikten buraya kadar gelmiş ve tekrar hafif hareketlenecekmiş gibi bir görüş, görüntü oluşturmuş. Şöyle biraz daha yaklaştırayım, daha net görülsün. Hani niye öyle bir şey söyledin denmesin. Bakın şuradan net belli oluyor. Hacim yukarıya doğru dönmüş. E, pozitif hacimden bahsediyorum, alışları. E, aşağıdan da R S I'ye bakıyoruz. Bu da bir e, güç göstergesi hisse için yukarıya doğru başını kaldırmış, hamle yapmış. Bunu hisse üstünde de görebiliyoruz. Şuradan itibaren yukarıya doğru dönmüş.
E, seviye olarak da söyledik. Şu anki yeri hiç fena değil diye. dört saatlik hatta e, saatlik grafiğine bakacak olursak şöyle bir temizleyelim e, ve biraz şöyle küçültelim. Saatlik grafikteki kritik noktası olarak bakacak olursak da şurası bir kademe de aşağıda olacak. iki altmış dört, iki altmış üçte kapatmış. E, üstüne çıkmış ama altına inmiş. Takip etmek lazım. iki altmış dördün üzerine çıkamazsa aşağı doğru tekrar bir daha yönelim olabilir. Muhtemelen endekse bağlı hareket edecektir. Yarın endeks bin yüz yetmiş dört, bin yüz yetmiş beş lira bir atak yaptığında üstü atıp burada bir iki altmış dört üstünde kalabilirse, çıkıp tekrar aşağı inerken de iki altmış dört üzerinde tutunmayı başarabilirse yukarı hamle yapmak isteyebilir arkadaşlar. Hacmi de gösterdik. R S I e, saatlikte aşağı doğru dönmüş, tekrar yukarı dönmesi bir saatlik zaman dilimi sonunda görülecek bir şeydir olursa. Buradan takip edilebilir diyelim. E, Esen çok yeni bir e, tahta, yani halka yeni arz oldu. Bunda grafik bakacak çok büyük bir şey yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, sanırım Twitter'dan soran arkadaşa da yazdım diye hatırlıyorum. Ben de halka arzına katılmıştım. Ee, alacağımı alıp sonra tahtadan çıkmıştım. Sonuçta e, tüm halka arzlar eskiden e, pozitif olmuyordu. Negatif olanlar da vardı. Bunu bilip unutmamak lazım. Halka arz kötü bir şey değildir. Ama iyi midir değil midir kısmını iyi araştırıp incelemek lazım. Şuralara gelip yani sıfır beşleri bile vurmadan şunu düzeltelim. sıfır beş yüz otuz beş yapmışım bir Fibo'yu yakalamak için. Evet, sıfır beşlere deyip hemen hemen deyip buradan bir hareket yapıp aşağı inmiş, yukarı doğru dönüyor. Ee, kısa da inceleyeceğimiz yer R S I tepede şu noktada. Hacme bakacak olursak şöyle, hacim pozitifte yukarıya doğru dönmüş. Alışlarda satışlarda artmış, yani hacimsel olarak artış e, olduğu görünüyor. Bu e, tepe çıkışından sonra, tavan serisinden sonra geldiği yer. Şurada bir tepki oluştu. Aşağı indi, yukarı çıktı. Arkadaşlar şuralara kadar gelme ihtimali var ama buradaki formasyon gereği şu yapı eğer biraz daha sarkıp aşağı doğru dönerse bile on yedi on beşlerin altına inmemesi tercihimizle beraber bunun üstünde kaldıkça şu seviyeyi en azından on dokuz doksanları görmesi beklenir. Ee, eğer tahtanın yönü yukarıdaysa, yani e, Şirket karlılığı vesairesi pozitif durumda devam ederse e, beklentisi tabii hacmi, işte alıcıları, tahtaya gelen kişi sayısı, hacmi, her şey bunlar biliyorsunuz etkiliyor. E, pozitif devam ederse yukarı geçip yirmi bir doksan yedi zirvesine ulaşıp bir çanak oluşturup sonra onu katlayıp yukarı doğru devam edebilir. Zaten onu da katlarsa, yani şurayı on beş seksenler diye düşünürsek on beş seksen, yirmi bir seksen desek bile bunu, yani yirmi bir seksen eksi on beş seksen kadar daha yukarıya yirmi bir doksan yedi, yirmi bir seksenlerin üstüne koyacak diye düşünebiliriz. Şuralarda işte aynen şu civarlarda şu aralık diyebiliriz arkadaşlar. yirmi doksan dokuz yirmi bir seviyeleriyle yirmi bir doksan yedi, şunun yirmi iki yirmiler civarlarına bir inçik yapabilir. Buralarda oyalanabilir, tuzaklayabilir. Sonra yoluna devam etmek isteyebilir diyelim. Saatlik grafikten baktım çünkü günlük haftalıkta bakacak bir şey yok bunda. Çok daha yeni olduğu için bir şey dememiz çok da mümkün değil. Kuyumcukent Gayrimenkul var arkadaşlar. Buna şöyle bir göz gezdirmiş bakmışız daha önce hisseye. Şunun günlük grafiğine geçelim. Bakın şöyle bir şey oluşmuş gelmiş burası. Bunun üstüne çıkmış. En son ne zaman baktık hatırlamıyorum. Bakmak lazım e, eski şeylerden. bir, iki, üç, şurası dört, beşi oluşturuyor. Burayı saymayabiliriz. Eski zirvesi çünkü. Bakın şurada yaptığı yapıya bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamlamış. Yukarı çıkmış, aşağı gelmiş. Ama şuraya kadar inmemiş. Buradan tekrar yukarı çıkmış. Burada oluşturmuş. Üste çıkmış, aşağı gelmiş. Buradan hızlıca tekrar yukarı çıkmış. Buralarda oyalanmış. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Burada birkaç şey birden var. Ne var burada? Bir kere şu yapıyı oluşturmuş arkadaşlar. Bakın şunu. Bunu kırdığı yerde görüyor musunuz? Nasıl bir zirve yapmış yukarıya doğru. Burada bir tane çanak oluşturmuş. Şurayı düşünebiliriz, çanak. Şöyle bir çanak oluşturmuş. Bir kulp takmış. Kırmış ama düşmüş aşağıya gelmiş buraya kadar. Burası önemli. E, hacim tekrar kafayı kaldırmış, öyle görünüyor. Pozitife dönmüş. Videonun başında baktığımız yapı gibi. Şurada bir çanağı şu var. Sonra burada pandemi düşüşü. Sonra tekrar eski seviyesine geri gelişi var. Şöyle bakacak olursak altmış yedi yetmiş kuruş. Burası da bir kırk altı. kırk altı otuz yetmiş altı. Daha bir yetmiş altı, bir kırk altının üzerine bir yetmiş altı daha koyup yukarıya gitmesi işte formasyonu tamamlamış diye bakılabilir. Şurada büyük çanağı oluşturuyor. Şöyle bir kademe daha yukarı çıktığında, şöyle şuraları bulduğunda üç, üç onları büyük çanak oluşacak. O da üç onlardan altmış, altmış kuruşlar, altmış beş kuruşlar seviyesi olarak bakarsak büyük çanak katlama olarak beklenebilir. Önümüzdeki süre içerisinde arkadaşlar bakın şöyle bir Şöyle göstereyim. Şöyle bir yapıda yukarı giderken şuradaki bir kırılımdan sonra aşağı düşüş var. Tekrar bu kırılımın üstüne doğru hareket etmesini bekleriz ki eski seviyelerinin takibi yapılabilsin. Bakın şu, şu. Burası bozmuş. Tekrar bu seviyelerin üzerinde kalması, şu kırdığı yerin en azından iki kırk beşlerin üzerinde kalması elzem diyelim. Ee, günlükteki grafikte, şuradaki grafikte şuradan itibaren bir tane tepeye fibo atacak olursak da bakın şuranın aşağı inince şuradan dönmüş, e, dokunup aşağıya kadar inmek istememiş buradan. Üste kalmaya çalışıyor. Yani şu çizgiyi de takip edersek yukarı yönlü bir eğilim hala mevcut. Şuranın üzerine iki yirmi altının e, üstüne e, geçip iki yirmi altının üstünde kalmaya çalışırsa, tam da orada kapatmış anlaşılan, seviyesi de orasıymış. Buranın üstünde pozitifliğine devam eder diye bekleyebiliriz. Kuyaş için. E, Yunus'a sormuş arkadaşlar. Bunu gene TradingView'da da paylaşmıştım sanırım. Günlük grafikte bir, iki, üç, dört, beşi var. Yukarı yönlü hamlesi daha yüksek. Yani gideceği yolu var arkadaşlar. E, satış yemiş. yüz altmış bir de bunun hedefi var. Şuradan bakacak olursak. yirmi bir yetmiş yedi arkadaşlar, formasyonu bozmazsa, bu seviyelerin üzerinde kalırsa hedefi var. Bakın Fibo da çok net görünüyor. Burayı şurada desteklemiş. Üste çıkmış. Düştüğünde gene burayı desteklemiş. Ee, on bir seksen iki üstünde on iki seksen yedi arkadaşlar. on iki otuz sekiz şu anda zaten. on iki seksen yedi önündeki e, direnç noktası. Burayı aşmasını bekleriz. Hacimsel olarak şöyle bir göz gezdirecek olursak tam kesmiş. Pozitife dönerse yarın, e, günlükte baktığımız için söylüyorum, on iki seksen yediyi kırmayı deneyecektir. E, on bir seksen ikinin altına gelmedikçe pozitif olarak bakabiliriz bunda. Saatlik grafiğinden şöyle bir hacim barlarını görmek istesek, bakın negatifmiş. Şurada da görünüyor. Saatlikte en son düşük bir şeyde kapatmışız ki şeyi çok saymamak lazım. Yukarıya doğru e, hamlesi var, R Z'de görünüyor. Dönerse yukarı doğru arkadaşlar, bu da e, az önce söylediğim seviyelerden takip edilebilir. Maviye bakalım bir de. Şöyle günlüğüne geçip şöyle yapalım. Günlüğünde bu bölgede çok oyalandı arkadaşlar. R S yukarıya kafayı çevirdi. E, hacim artmaya başladı. E, hacim barları yukarıya doğru kesim yapmaya başladı. Ne demek lazım? Neyine bakmak lazım?
bir, iki, üç, dört, beş şurası hemen hemen şeyi oluşturmuş. Burada tekrar bir, iki, üç yapısı olacak mı? Q M'e çevirecek mi? Şuralara gelmesi lazım en azından bir altmışlara. Daha önce baktığımızda da altmış altmış dörtlere doğru hamle yapmasını bekleriz diye söylemiştik. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. dört saatlik grafiğine de bakacak olursak bir, iki, üç, dört, beşi var. Şurada şurayı bozup yapı oluşturdu yeniden. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Şunu desek yakın dört saatlik grafiği içerisinde, sonra da saatliğine bakıp söyleyeceğim. otuz sekiz doksan altı ile otuz altı elli dört iyi takip edilmeli. otuz sekiz yirmi sekizde kapatmış. Üzerine atabilirse, daha üstüne atabilirse, otuz sekiz doksan altının üstüne atabilirse pozitif olacak diye bakabiliriz arkadaşlar. Bunun saatlik grafiğine de bir göz gezdirmek istiyorum. Saatlik grafiğinde <clears throat> şuradaki oynaklıkları, hareketleri görmek adına arkadaşlar şunu silip şu yakındaki sadece düşüş kısmına bakmak istiyorum. otuz sekiz on iki, otuz sekiz yirmi sekiz pozitifte kalmış şu son yakın zaman için bakacak olursak. otuz sekiz on ikinin altına inmezse arkadaşlar otuz dokuz on iki, sonra da yukarıya doğru bir hamle bekleyebiliriz. R S yukarıya da doğru gidiyor. Aşırı alım bölgelerinin üstünde kaldıkça şurada hızlıca yukarılara çıkmış. Ne kadar süre yukarıda kalacağını bir şey diyemiyoruz şu an için en azından. Ee, ama otuz sekiz on iki takip edilip otuz sekiz on ikinin üzerinde öncelikle otuz dokuz on iki e, takibi, ondan sonra da otuz dokuz seksen dört takibi yapılması lazım diyelim kısalarda. Çok e, şey kalmasın. En sonunda çok fazla soru sorulan e, diğer hisseye şöyle günlüğüne gelip bakıp kısaca bir şey söyleyip e, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beşi vardı ve bunun yukarıya doğru hedeflerinin olduğunu söylemiştik. E, yukarılara iki yirmilere doğru hedefi hala baki. Haftalık grafiğinde bakacak olursak şuradaki e, bir yetmişler civarı, bir altmış beş, bir yetmiş civarına devam eden şuradaki çanağı var. Şöyle gösterelim. Şu yakınlardaki bir altmış sekiz mi, bir altmış dört müydü şurası? bir altmış dokuz. Şunu oluşturdu sayabiliriz arkadaşlar hemen hemen bir yetmişlerde. Yani şu bölge önemli. Şuraya bir tane yatay atıp e, bakmak lazım. Şu bölgeye. Bakın şu bir altmış dokuzun olduğu bölgeye bir yatay atalım.
Bakın oyalandığı yerler, çıkınca üstünde kalıp gittiği, altına indiğinde nasıl geldiği, tekrar bu bölgeyi denediği burada net bir şekilde belli oluyor. Gene buraya geldi. Tabii bu bölünme sonrası fiyat için bakıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz bedelli bölünmesiyle beraber fiyat değişti. E, şu anda oynadığı, oyalandığı yer diyelim burası. Şuradaki iniş kırdı, yukarıya doğru çıktı. E, buralarda oyalandı, oyalandı, oyalandı. Haftalık bakıyor sonuçta bakın. Haftalıkta şuraları kırıp bir kırk yedileri e, özellikle kırıp yukarı atması durumunda arkadaşlar bir altmış dokuz eski zirvesi, sonrasında da yukarı doğru hamlesi beklenebilir. E, aynı şeyi günlükte bakacak olursak da şurada bir yirmi dört üstü bir otuz üç arkadaşlar. bir otuz üç önemli bölge. bir otuz üçün üstünde kalması lazım ki yukarıya hamlesini yapabilsin. Şu anda R S I e, altlardan güçlenip yukarıya doğru dönmeye başlamış. Hacim barı yukarıya doğru dönmeye başlamış. E, seviyesi belli. Hedef yukarıya doğru e, pozitifte. Şöyle saatlik grafiğinde de şu şeyi silelim. Fibosunu silelim. Yatay, yatayı da silelim buradan. Ve şu yakın şey içerisinde bakacak olursak şurası için şöyle çıkıp geldiği yer şurası. Şu anki kaldığı yer yirmi dört. Burası tam bir yirmi dörtte kalmış. bir yirmi dört üzerinde kalırsa arkadaşlar bir yirmi yedi, sonra bir otuz bir takibiyle beraber az önce söylediğim yerlerin takibi yapılabilir. Hacim barı fena değil görünüyor en azından saatlik içerisinde. Hala pozitifte kalmış. Yani kırmızıya değmiş, yukarı çıkmış, aşağı doğru dönmeye başlamış ama hala yeşil pozitif, e, kırmızının üstünde kalmaya devam ettiği için pozitif bakmaya devam edebiliriz. Gün içerisindeki hareketlerinde bir yirmi dört altında bir yirmi iki oranın altına çok inmesini istemiyoruz. Alt nokta bir on dokuz onun altı negatif olarak bakacağız arkadaşlar. Ee, söyleyelim. Yani bir on altının altı artık şu yakın süre için stop olarak e, bakılıp e, üstü de pozitif olarak okunabilir diyelim. Videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Twitter hesabını takip edebilirsiniz. Hissel analiz işte şurada görünüyor zaten. İşte söylediğim işte formasyon atmıştım örneğin. Tutarsa formasyon yukarıya doğru hedef noktası var. E, saatlikte bir tobosu var. Şimdilik sağlıyor yukarıya doğru devam ederse. Bu arada bu ben dipten almışım ama şuralardan almak biraz daha, şurada da var, şurada da var aynı seviye. Muhtemelen bin yüz seksen, bin yüz seksen beş seviyeleri garanti. İşte uçtan alırsak da bin yüz doksan beş, bin yüz doksan yedi seviyelerine kadar formasyon takibi yapılabilir diyelim. Buradan da takip ederseniz YouTube'da yayın yapmadığımda en azından telefondan bir yerlerden baktığımda paylaşım yapabiliyorum. Twitter'da dışarıda olduğumda. Onu da takip etmiş olursunuz diyelim. Bu video burada sonlanıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.